Bomba gibi iki tane kamp geliyor arkadaşlar. Saatleri kurun, tetikte durun. Bu bombayı bir Temmuz'da patlatıyoruz arkadaşlar. Peki bir Temmuz'da ne geliyor? İşte bu kırk günde T Y T matematik kampı. Dikkat edin. Bu sadece matematik içerir. İçinde problemler yok. Problemleri ayırdım. Apayrı bir kamp yapacağız. kırk günde sadece matematik yapacağız. Tırınırın. Sonra yirmi günde problemler yapacağız arkadaşlar. Önce bu kırk günde matematiği bitireceğiz. İçinde problem yok. Problemi ayırdım. Sonra yirmi günde problemleri bitireceğiz. Yani altmış günde T Y T matematik finito olacak arkadaşlar. Ne yaptım biliyor musunuz? Dedim ki ya problem çok önemli. Aşırı önemli. Problemleri bunun içine vermeyeyim dedim. Çıkardım. Bu kitapta güncellendi arkadaşlar. Hem sayfa sayısı arttı, hem içinde artık çıkmış üniversite sınav soruları var. Hem de çok güzel ödev testleri var. Dolayısıyla biz ne yapacağız? kırk günde bunu bitireceğiz. Bitti mi? Sonra diyeceğiz ki bir dakika, şimdi sakin sakin problemlere bakalım. Ve çok ayrıntılı bir şekilde de yirmi günde problemleri bitireceğiz. Böylece altmış günde T Y T matematik bitecek arkadaşlar. Tamam, baştan sona bitecek. Peki şunu sorun. Hocam bunların seviyesi ne? Bakın bunların seviyesi şu. Aynı sınavdaki gibi. Yani içerisinde kolay soru var, orta seviye soru var, zor soru var. Sınavın provası gibi. Sınavda ne varsa her şey burada da karşına çıkacak. Ama genel itibariyle sınava orta seviye diyorsanız bunlar da orta seviye bir kamp olacak. Kolaydan başlayacağız. Ortaya, sonra ortanın üstüne ve zora çıkacağız. Sınavdaki gibi her seviye soru göreceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. bir Temmuz'da kamp başlıyor arkadaşlar. Açıklamalarda kitaplarla ilgili ayrıntıları koyacağım arkadaşlar. Nereden bulabilirsiniz, nedir, ne değildir hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Ve tanıtım videomuza şarkıyla son veriyorum. Şarkıyı dinleyin. bir Temmuz'da görüşürüz. Hoşçakalın. Hazırsan başlayalım.
Çarp, böl, topla kolayca sayıları hükmediyor Şenol Hoca. Trigonometri, polinomlar, mantık, matematikte bir uçtan bir uca.
Bundan sonra şov yapacağım size.
Dert değil konuları düşünmesen, ayırmadan gözünü izleyip öğren. Anlatıyor senin için durmadan, matematik artık güvenli bölgen.
Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla. Kalemi kağıdı hiç düşürme ellerinden, öğretir her konuyu çok kolayca. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla.